Aile yadigarlarımız, kasalarda kapalı kalan bu yadigarlara bir müzayede yapalım. Açık artırmaya çıkaralım. Geliri ihtiyaç sahiplerine gider.
Burada da bir güvenlik kamerası varmış.
Orhun Bey odasında seni bekliyor. Güvenlikle falan konuştu. Sonra da seni çağırdı.
Bu babasının borcu. Elif'i serbest bırak artık.
Buyurun, beni çağırmışsınız.
Otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.